Herkese merhabalar. YouTube'da olmayan bir videoyla karşınızdayım. Bebek arabasına yağmurluk dikimi. Hem de neyden yaptım bunu? Nevresim poşetleri var ya, şu battaniye poşetleri, yorgan poşetleri falan. Onlarla yaptım arkadaşlar. Sanki bebek arabası bizim mankenimizmiş gibi. Onun üzerine böyle fermuarlarından ayırdım o e, şeylerini, şeffaf bölümlerini. Onun üstüne koydum. Örtmek istediğim yerlerini yamalı bir şekilde, sonuçta e, yaprak yaprak hani tamamen kapatmıyordu üstünü. Üç parça şeklinde kullandım. Örtmek istediğim bütün yerlerini şu örttüm. Şu şeyi çıkarttım. E, fermuarlı yerlerini kestim. Şeffaf yerlerini bunun üstüne bu şekilde koydum. Sonra iğneledim arkadaşlar. Her yerini iğneledim. Böyle kestim bakın. Her yerine iğneledim. Daha sonra dikiş makinem vardı. Yeni aldım. Onu da çok profesyonel değilim ya. Hatta hiç değilim. Ufak tefek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sonra bir tane de fermuar vardı elimde. O fermuarı da nereye koymak istediğime baktım. Şöyle ufaktan göstereyim. Hatta alt ipliğim siyah, üst ipliğim beyaz yani. Onu bile çıkarmaya uğraşmadım açıkçası. Böyle o iğneli yerlerden birbirine ekledim bu şeffaf yaprakları. Her yerinden iğneledim. Bildiğiniz mankenin üstüne bir şey diker gibi yani. Şu şekilde bakın. Yamuklu yumuklu olsa da çok güzel bir şey elde ettim. Fermuarını da ortaya diktim. Böyle bu videodan da bir daha bulamazsınız. YouTube'da falan yok. Baktım. Sonra dedim ben buna para vereceğim ve kendim yaparım. Sonra üç tane de cırt cırt diktim. Ee, hani rüzgarın ve yağmurun etkisiyle şey bebek arabasının üstünden kayıp düşmesin diye. Bir tane tepesine şuraya bir diktim. Bir de o alt tarafına diktim. Poşetin, hatta poşetin üstünde mavi boya bile var bakın. Şu yanlarına da içeriye yağmur rüzgar girmesin diye. İki cırt cırtı da iki kenarına diktim. Bu kadar arkadaşlar. Deneyin, mesaj atın, abone olun ve takip edin. Teşekkür ediyorum.